Merhabalar.
Merhaba abim, kolay gelsin.
Geçim sıkıntısı var. Bir de Özgür Özel diyor ki bu asgari ücrete diyor eğer artış yapmazsanız erken seçime gideriz falan zorlarız diyor. Neler söylemek istersin? İktidarı uyarıyor yani.
Erken seçime tabii ki ben bir emekli olarak 10 bin lira alıyordum. Kaç lira yaptılar bilmiyorum da. Yani akşamdan olsun.
%24.73. 10 bin lira alıyorsan 20, işte 12.500 lira civarlarında
Akşamdan olsun istiyorum yani. Akşamdan olsun abi. Yani, tabii ki.
seçim olsun diyor. Peki seçim olursa düzelir mi yani? Ekonomi düzelir mi?
Tabii kan değişikliği şart. Kan değişikliği şart. Hani 99'da bunun geçmişte de şeyini yaşadık. Kan değişikliği şart yani.
Düzelir diyorsun o zaman.
Birileri gitmeden bir şeyler düzelmez. Öyle abi.
Ekonomide bu kadar batak varken seçim de biliyorsun bir masraf.
Abi idare eden geçmişte ben 50 yaşındayım. Ediyor. Ediyor yani.
Niye idare ediyor?
2000 yılında 99 deprem olduğu dönemlere ben inşaat ustası olarak aynen oradan emekliyim. Devam ederken o zaman biz emeklilerden, abilerden borç para alıyorduk. Ya borç para. Biz de dedik ah ulan bir zaman biz de olsak da vatandaşa bizim de faydamız olsa, böyle sıkışan kardeşlerimize yardımımız olsa. Bırak biz şimdi borç alıyoruz ya. Ben emekliyim bakın 22 gün çalışmak zorundayım. Hala inşaat şirketinde devam ediyorum abi. Ağır iş ya.
Neden? Yetmediği için.
Yetmediği için abi.
Çok acı bir şey söylüyorsun aslında. Yani 99-2000'li yıllarda emekli olanlardan borç alıyordun.
Evet onu diyorum yani.
O emekliler sana borç veriyordu.
Hani
Şimdi sen emekliyim diyorsun. Borcum var.
ta ki ne zamana kadar değerli abim 2004 yılına kadar 2004 yılına kadar biz emekliden borç para alıyorduk. Bak ne diyorum yani.
O zaman ekonomi iyiydi.
Ondan sonra sistemi değiştirdiler, bir kasayı düşürdüler, bir şeyler yaptılar. Buyur abi. Benden çalışıyorsun diye şimdi iş kazası sigortası yapıyorlar ya. Yapmak zorunda. Çalışıyorsun diye artı 10 bin lira alıyordum, 10.600 liraya düşürdüler yani. Lan çalışsan bir dert, çalışmasan iki dert ya kardeşim ya.
Çoluk çocuk var.
Var iki tane evladım var. Birini okutuyorum. Biri zaten okuyama durumum yoktu ya, çalışıyor.
O da aileye katkıda mı bulunuyor?
Kendine faydası olmuyor ki, pantolonu adamın 4.000 lira, bir ayakkabı 3.000 lira abi. Aldığı asgari ücret ne?
O kadar yüksek fiyatla almasın. Şimdi seni de izleyenler öyle diyecek.
Yaşamasın mı abi? Yaşamasın mı? Hep böyle mi gideceğiz? 40 tane yama mı uyduracağız kıçımıza böyle babalarımız dikiyordu eskiden memlekete. O zaman durum öyleydi. O zaman ne oldu? Türkiye ambargo kullanmışlardı. Bir Kıbrıs bıraktılar bize. Giydiğim yamalı pontuldan aciz değilim. Ama 20 yıldır neyi aldık? Hangi toprak bize kaldı? Hangi savaşa girdik de bu duruma düştük? Ben onu demek istiyorum.
Ambargo mu var? Aynen, şu anda ambargom var.
Heh, onu demek istiyorum. Neyi yaşıyoruz biz? O gençlerimiz yaşamasın mı abi ya? Nedir 17,5 lira abi ya? Ya 17,5 lira nedir abi Allah aşkına ya? Bir ev kirası olmuş.
17,5 değil, 17.002 lira.
He. Hani bir ev kirası olmuş. Ben en ücra mahallede oturuyorum abi. Millet mahallesinde. 10 bin lira abi ya. Bu adam evladını okula götüremeyecek mi? Bir simit almayacak mı? Bir simit 15 lira olmuş.
Yazıktır ya.
Kredi ve kredi kartlarının borcu 2 milyara aşmış. Yani eski borçla eski parayla 2 katrilyon oluyor bu.
Açtı abi. Açtı.
Bu şu anlama geliyor.
Açtı abi.
İşte vatandaş 17 bin liraya geçinemediği için bankayla, kredi kartıyla.
Geçinemiyor abi. Bak ben müstakil tek kat evim var. Emekli olduğum halde 22 gün çalışmak zorundayım. Kirada oturan vatandaşlara Rabbim yardım etsin. Başka da bir şey demiyorum yani.
Teşekkür ederim.
Ona göre herkes oyunu ona göre versin.
Aynen.
Efendim? Ben yıllar önce verdim abi. Hani ya dedim ya 2000 kaç he.
2004, 2007, 2008 o civarlar.
O civarlarda verdim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ne oldu da vazgeçtin? Ne oldu da oy vermekten vazgeçtin?
Ha. Ben bunların yalancı olduğunu farkına vardım. Ondan dolayı da vazgeçtim.
Gözüm açıldı diyorsun yani.
Açıldı abi. Yani ne sağsı ne solu ama artık soldan medet umar oldum ya. Artık yapacak bir şey yok.
Peki seçim olursa muhalefet bu işi düzeltir mi? Düzeltebilir.
Düzeltir. Ya kan değişikliği şart ya. Belli bir yere kadar götürür. Ha götürür. Ama sonra ne olur bilmeyiz. Onlar da bunun gibi bir yüzüyle gelip de yarın öbür gün peşkek çekerlerse yandık ya.
Yandık diyorsun.
Ama bir kesim hala diyor ki ya sabırlı olun, sabredin, şükredin.
Hayır abi hayır. Hayır abi. Şimdi hayır abi.
Bunlar hala veriyorlar. Niye veriyorlar bunu?
Şükrüyle olmuyor abi. Ben aç karnına sesim çıkmıyor biliyor musun inşaatta çalışınca. Önce ekmeğimi yiyorum, ondan sonra konuşuyorum. Arkadaşımla bir dal sigara yakıyorum.
Aynen. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ne şükrü abi?
Aynen. Eyvallah. Teşekkür ederim.
Aç adamın acıyla konuşanın aceli gelirmiş. Bunların aceli gelmiş.
Aç ayı oynamaz.
Heh, bunların aceli gelmiş. Ne demişler? Acla uğraşanın aceli gelir.
Eceli gelir.
He, eceli gelir. Ha.
Eyvallah.
Tamam mı abi?
Merhabalar.
Merhabalar.
Malum asgari ücrete bir artış yapılmadı.
Evet.
Özgür Özel bugün bir açıklama yapmış. Ya asgari ücrete zam yaparsınız ya biz söke söke alırız demiş. İktidarı tehdit etmiş adeta.
Emekliye zam var mıymış?
Emekliye var işte biliyorsun %24.73.
Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Ben emekli olarak konuşayım madem. Şimdi yapılan şey mi? Devletten büyük müyüz? Hayır. Küçük müyüz? Evet. Ama Özgür Özel'in dediği gibi bir şeyler yapılmazsa eğer hükümetin sonu ne olur? Onu vatandaş daha iyi bilir.
Erken seçim olur falan diyor.
Erken seçim Türkiye için iyi bir çözüm değil.
Çözüm mü?
Değil. Neden değil? Şimdi zaten olay ortalık iyicene karışık. Yok Suriye'ydi, yok bilmem neydi. Emeklilik ama şunu söyleyeyim hükümete sadece kendilerine geldiği zaman mükemmel zamlar yapılıp emekliye aşağıda görmeleri hoş bir şey mi? Değil.
Peki emekliye niçin iktidar zam yapamıyor?
Ya şimdi o konuda
Para mı yok kasada? Nereye gitti bu paralar?
ya onu devlete sormak gerekiyor. Mültecileri beslemekten emekliye maalesef.
Sadece mültecileri beslemekten mi? Yoksa işte böyle oraya buraya çok savurgan bir şekilde para harcamaktan mı?
Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Bir ülkede 560 ya da 570 milletvekili bize göre fazla bir sayı. Bunun şeyi var. Bir de şöyle söyleyeyim. Ya aslında devletin burada yapabileceği en güzel şey emekliye biraz daha şey yapıp ayakta kalabilmesi ama emekliye değil de memura ağırlık veriliyor. Şimdi emekli her zaman alt kesimde kaldı. Şimdi asgari ücret dediğiniz gibi 17 bin küsurat. Yani şeyden Bugün bir ekmek olmuş 12 lira. Biz daha önceden bir asgari ücretle 4 çeyrek altın alıyorduk. Şimdi maalesef bir tane dahil alamıyoruz.
En son ne zaman aldınız asgari ücreti o dediniz? Kaç yıl oldu?
10 yıl önce.
Şimdi
Şimdi maalesef, şimdi şöyle söyleyeyim bak ben kendim emekliyim ve çalışıyorum. Yetiyor mu?
çalışmasan
Açız demek.
ev kira mı?
Hayır.
Ev kendinin bir de kira olsaydı yandın.
Yandık yani. Allah yardımcımız olsun diyelim. Yani inşallah bu bizim bir sesimiz olur da büyüklerimiz bir şeyler yapmaya çalışır.
Şimdi de şöyle bir şey var. Ne derler? Diyanet'in işte başkanı eleştiriliyor. Mesela Diyanet bir takvim bastırıyormuş bu sene önümüzdeki yıl için. 60 milyon lira. 3 milyon tane takvim 60 milyon lira. Savurganlığı görüyor musun? Hem tasarruf tedbirleri. Mesela Cumhurbaşkanı Almanya'ya gitti. Bir konvoy böyle hala tasarruf tedbirleri.
Şimdi şöyle söyleyeyim beyefendi, biz aşağı devletten büyük değiliz. Yine söylüyoruz. Biz halk olarak tepkiyi anca seçimlerde ya da şeylerde verebiliriz. Şimdi dediğimiz gibi ülkemizde ufak bir şey konuşma suç sayılıyor. Maalesef yani şimdi şöyle söyleyeyim yani ben yanlış bir şeyde konuşmak istemem. Şimdi sonuçta vatandaşız. Ufacık bir şeyde kimse ceza almak istemez ama
Peki bir şey diyeceğim. Hem emeklisiniz hem çalışmak zorunda kaldığınızı belirtiyorsunuz. Artı borcunuz var mı?
çok şükür yok.
Diyorsun ki ayağımı yorganıma göre uzatıyorum yoksa...
Ama şöyle de söyleyeyim. Bizde de suç var. Şimdi biz lüks yaşamayı seven bir milletiz. Bugün en basit örneği asgari ücretli geçen bir adamı çevir şurada iPhone 14, iPhone 15 cebinde parası var. Bugün bir iPhone ne kadar hocam? 90 bin lira.
Sende de var mı?
Bende yok. Bak bende Tekno T7 var. Türk malı. Ben zaten Avrupa
Sende iPhone var mı?
Yok ben de yok.
yok.
Bana sor, bende var mı?
Var mı?
Bende de.
Yok şimdi örnek gençlerde bu olay var.
Sende iPhone var mı? Bak gençte var mı?
Ha geçinememe olayını söyleyeyim mi? Kendim de dahil lüks yaşıyoruz. Asgari ücrete göre yaşamıyoruz ki. Asgari ücretin 10 kat maaş alıyormuş gibi yaşıyoruz.
Yani borçlanıyoruz mu?
Evet. Maalesef kredilere, kredi kartlarına. Ha devlet aslında şurada bir yasa getirebilse kredi kartlarına limit olarak harcamayı biraz düşürse belki biz de ona göre davranırız.
Ya bir de şöyle bir şey var.
Piyasa çöker o zaman ya.
İnsanlar kredi kartıyla yaşıyor. 10 bin lira emekli maaşı alan vatandaşın maaşını yükseltmek gerekirken kredi kartının limitini düşürtmek veya harcamalarını kısıtlamak doğru bir şey değil ki.
Değil. Ama şunu da söyleyeyim yani gene söylüyorum. Devletten gene büyük değiliz ama inşallah hani büyüklerimiz inşallah bir şeyler yap.
İnşallah maşallah.
Ha bakacağız yani. Ha biz Türk milleti nankörüz. Bugün asgari ücret 30 olsun biz 50 isteriz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Geçinebiliyor musun abi?
Hayır.
Niye geçinemiyor?
Çünkü verdikleri asgari ücret yetmiyor.
Siz asgari ücret mi çalışıyorsunuz?
Evet. 17.002 TL galiba. Evet.
Bir de biliyorsunuz artış yapılmayacak.
Artış yok.
Özgür Özel biliyorsunuz CHP Genel Başkanı bugün demiş ki ya asgari ücrete zam yaparsınız, iktidara seslenmiş, ya da söke söke alırız demiş. Sizce?
İnşallah. İnşallah. İnşallah alır hakkımızı. Çünkü bir kira olmuş 8-9 bin lira. İki kişi çalışıyoruz. 17 17.
Eşiniz de çalışıyor. Evlat var mı?
Evet, asgari ücret, evlat yok.
Oradan şanslısınız biraz. Ev kira mı?
Ev kira. 8500 lira.
Eşiniz de o.
Evet.
Yani 10 bin lira yuvarlak hesap kiraya gitti. Sizin asgari ücretin 3'te 2'si gitmiş oluyor.
Kiraya gitti. Evet, ondan sonra nereye gideceğiz? Ne yapacağız? Ne yiyeceğiz?
Bir yere gidemezsin ki abla, anca geçinebilir işte, anca kıt kanaat yiyebilirsin.
Ne içeceğiz?
Evinin masrafları falan.
Yani aldığın 3 parça bir şey. 1500 lira.
Kaç para 1500?
1500.
Kendinize kıyafet aldınız.
Kıyafet değil. Normal ihtiyaç. Kıyafet değil yani.
Peki et falan yiyebiliyor musunuz abla? Ciddi konuşuyorum.
<laughs> Hayır, et yemiyoruz. 600 lira bir kilo et. Bir kilo alsak herhalde bir ay yetiyor bize.
Şöyle yapsak, kampanya yapalım. Her hafta bir kilo alsanız ayda 2400 lira yapar. O zaman sizin asgari ücret bay bay.
Gitti. <laughs>
Dolayısıyla her hafta yiyemiyorsunuz.
Ya hiçbir konuda, her konuda, her şeyde kısıtlandık. Ve iyiye gitmiyoruz. Kötüye gidiyoruz.
Siz harcama yapamıyorsanız ne oluyor? Üretim olmuyor, hareketlilik olmuyor. Siz alışveriş yapamıyorsunuz. Bu anlama geliyor aslında bu. Siz ne kadar çok geliriniz olursa o kadar çok harcama yapabilirsiniz.
Tabii. Çalıştığım iş yerinde asgari ücret, mesai yapıyorum, mesai parasını bile alamıyorum.
Mesela bir şey geldi aklıma.
Net maaş.
Kirada oturuyorsunuz. En son kaç senedir otur? 3 sene 5 sene her neyse. En son evinizi ne zaman badana boya yaptırdınız?
En son hani yeni evli olduğum için 10 ay önceydi ama bundan önceki oturduğum ev 3 sene önceydi.
He. Evet. Yani şundan dolayı söyledim.
3 sene önce badana yaptım. Yani bir boya olmuş 5000 lira.
Evet, aynen öyle.
Boya 5000 lira. Boyacı tutmaya kalkıyorsun 4000 liradan aşağı gelmiyor. Asgari ücret gitti.
Niye böyle oldu ekonomi abla? Kim yaptı bu ekonomiyi bu hale getirdi?
Başımızdakiler. Başımız
Düzelme ihtimali var mı? Ümidim var mı?
yok, kötüye gidiyoruz, iyiye gitmiyoruz.
Yani erken seçim olsa da düzelir mi? Böyle bir ümidim var mı? Biliyorsun.
İnşallah gelen gideni aratmaz. <laughs> Evet, inşallah gelen gideni aratmaz yani.
Öyle ümit ediyorsunuz. İnşallah diyorsunuz. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Tamam, merhabalar.
Merhaba, iyi günler.
Asgari ücrete biliyorsunuz artış yapılmadı. CHP Genel Başkanı Özgür Özel ya asgari ücrete iktidara seslenmiş. Artış yaparsınız ya da söke söke alırız demiş. Neler söylemek istersiniz?
Bence bu kadar kendilerinden emin konuşmasınlar. Geç olmadan güç olmaz gerçekten.
Yani
Yani herkes ayağını yorganına göre uzatsın bence.
ne demek istediniz?
Uzatmıyor mu herkes ayağını?
Yani herkes ayağını yorganına göre uzatmıyor mesela.
Ya da sen uzatıyor musun?
Emeklilerin maaşları ortada. Asgari ücret 17 bin lira. Ev kiraları yüksek. Baktığımız zaman.
Şimdi ben bir fenomen olarak ne diyeceğimi bilemiyorum. Yani ortam çok...
Ha, sen fenomensin.
Evet,
Ne fenomeni?
Yani
TikTok.
Ha, TikTok'ta fenomensin. Ne yapıyorsun TikTok'ta?
Dans ediyorum, rap, karışık, değişim.
Peki fenomen arkadaşımıza sorar mısın? Ekonomiden, gidişattan, hayat pahalılığından etkilenmiyor mu? Bir sor bakalım.
duydun soruyu.
Fenomen kardeş.
<laughs> Yani etkileniyor.
Etkili. Onların sesini duyurmak istemez misiniz? Ya emeklerin, memurun, işçinin 17.002 lirayla nasıl geçiniyorlar 3 çocukla? Bu enflasyonda.
Onlar da yayın açsınlar. Ben yayın yapıyorum.
Ha.
Herkes ya.
Geçimimi öyle sağlıyorum.
Emekliler de mi yapsınlar?
Yani TikTok'a başlasınlar.
Emekliler de yayın mı açsın?
Gerçekten.
Emekliler TikTok açsın, asgari ücretler TikTok açsın, ek gelir elde etsinler diyorsun.
Tabii.
Bunu nasıl yapabilir ki herkes? Öyle bir becerisi olmayan nasıl yapsın ki? 80
Yeteneği varsa onu sergilesin.
Ne kadar kazanıyorsun ayda?
Yapabilir. Neden yapamasın ki?
Ne kadar kazanıyorsun fenomen olarak?
100 bin, 200 bin.
200 bin, 200 bin lira fenomen TikTok'tan kazanıyorsun.
Evet, evet.
Vergisini veriyor mu?
Veriyorum.
Vergi de kesiyorsun yani, veriyorsun vergini.
Evet.
Tamam, sadece dans ederek yapıyorsun, doğru mu?
Evet, dans ederek, sohbet ederek.
Sohbet ediyorsun.
Yani diyorsun ki emekli 70 yaşındaki emekli
Değişim videoları çekiyorum. Tabii siz de açabilirsiniz yani TikTok.
yok 70 yaşındaki emekli geçinemiyorsa TikTok açsın.
Evet.
Oradan
Oyun havası oynayın.
<laughs> oyun havası.
Yani oyun havası.
Nasıl ama şimdi 70 yaşındaki bir ihtiyar nasıl oyun havası oynasın ki?
Halay çeksin o zaman.
Öyle mi?
Vallahi tek başına. Bak dün akşam milli maç var diye yayın açtım. Kimse izlemedi milli maçta. Gol atınca sevindim. Milli takım biliyorsun maç oynadı.
Evet.
Evet.
Bak gir orada izle. Biraz da kısa bölümünü paylaştım. Kimse yorum yazmadı. Demek ki benim sevinmem kimsenin işine yaramamış.
Valla biraz sizin söyledikleriniz yani şimdi çok ilginç söylüyorsunuz yani 70 yaşında 75 yaşında bir yaşlının TikTok açması, oradan yayın yapıp para,
İlla ki sizin de bir yetenekleriniz vardır. Siz de seven olur ya. Dolu dolu. Çok evet 70-80 yaşında TikTok kullananlar var. Yani yayın açıyorlar sürekli. Ben onlarla PK atıyorum. Yarış yapıyorum.
bunlar buradan para kazanıyorlar.
Evet tabii. Ya teyzeler, dedeler, amcalar, nineler hepsi.
Geçinemedikleri için asgari ücretliler böyle para kazanıyor geçinemedikleri, emekli maaşıyla geçinemedikleri için.
Evet, evet. Mehmet Ali Erbil bile yani TikTok'ta.
Biliyorsun asgari ücrete artış yapılmadı.
Yapılmadı abi.
Emeklilere yapıldı ama emekliler de tepkili. Özgür Özel'i tanıyor musun? CHP Genel Başkanı.
Tanıyoruz abi. Tanımaz olaydım abi.
Bugün <laughs> neye tanımaz olaydın ya?
Devam et abi, ben sana açıklayacağım.
Neyse bugün demiş ki eğer asgari ücrete iktidara seslenmiş. Zam yapmazsanız söke söke alırız demiş. Neler söylemek istersin?
Şimdi abi bir Özgür Özel'in Sayın Cumhurbaşkanıma gücü yeter mi? Bunu burada herkes biliyor. Adam dünyaya hitap ediyor.
Evet.
Abi asgari ücret tabii ki de yetersiz değil, bunu herkes biliyor. Ama illa vardır onların da bir düşüncesi. Şu an abi bir asgari ücret ne kadar?
17 bin lira, 17.002 lira.
17 bin, 17 bin küsur. Ya 2 liraya ne yapacaksın abi? 17 bin lira. Sen kaç para kira veriyorsun abi?
Evet. Ben babamın evinde oturuyorum çok şükür.
Abi biz 15 bin lira kira veriyoruz. Asgari ücret 22 bin lira. 12 bin liraya ne yapacak abi? 10 bin liraya.
22 bin mi? 17 bin.
17.
Asgari ücret 17 bin lira.
Ben ne yapacağım abi şimdi? 7 bin lirayla ben ne yapacağım?
Tamam işte reise şükret.
Ne yapıyorsun? Ek iş mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Abi yok, bizim kendi asgari ücretleriz biz. Kendi işimiz var abi. Bizim kendi şirketimiz var.
Evet.
Ama abi şu an yani imkansız bir şey. Hele emeklilere gelirsek abi. Diyorlar yani şu zamana kadar şeylere, düşünceleri şu ana kadar emekli bir insan evini almış olmalı. İşini de arabasını da almış olmalı. Karnını doyursun yeter muhabbeti yapıyorlar şu an.
Evet.
Yalan mıyım?
Sence haksızlık yapmıyorlar mı emeklilere?
Abi haksızlık tabii ki de yapılıyor. Ama yani bunun önünün arkası yok abi.
Kim bunun sorumlusu ki?
Bu önümüzdeki abi önümüzdeki 2 yıl geçsin.
Recep Tayyip Erdoğan gittikten sonra geri kalanına bakacağız abi Allah'ın izniyle. Şu anlık abi, şu anlık sence asgari ücrete zam gelir mi? Bu yıl geçti.
Yani gelmez.
Gelmez.
Yani bence pek ümidim yok benim.
Gelir mi abi sence? Gelmez. Yıl bitti abi.
Bir dakika, sen şimdi biraz önce bir şey söylüyorsun.
26 Aralık'ta geç.
2 sene sonra Recep Tayyip Erdoğan gider.
Evet.
Ne olacak gidince?
Abi benim şu an ileri görüşüm Hakan Fidan yönünde.
Hakan Fidan.
Hakan Fidan. Şu an abi Türkiye'de Tayyip'ten önce bence kesinlikle Hakan Fidan geliyor. Şu an bu durum.
Tayyip'ten sonra, önce değil.
Abi sonra benim için.
Yani Hakan Fidan'la ülke ekonomisi düzelir mi?
Tabii ki de. Abi bunu zaten dışarıdan gören bir insan haber...
Peki Hakan Fidan şu anda liyakatsiz politikaları görüyor. Tarım Bakanı tarımdan anlamıyor. Niye Cumhurbaşkanı da söylemiyor? Ya Sayın Cumhurbaşkanı, siz bu Tarım Bakanı'nı getiriyorsunuz ve bakan yapıyorsunuz.
Şimdi abi derin devlet
Mesela Sağlık Bakanı görevden aldı Cumhurbaşkanı.
Şimdi sen bu abiyle aranda bir şey konuştun. Bunu gider bu abiye anlatır mısın? Veya sen Hakan Fidan...
Nasıl ya? Ülkeyi yönetiyorsun abicim. Mahalle kahvesi değil ya.
Abi derin derin devlet diye bir şey var abi. Duymadın mı hiç?
Nasıl yani?
Abi sana niye söylesin bu adam?
Tamam da bak şimdi derin devlet
Bu adam niye söylesin?
Şu gözün ne oldu senin?
var da.
Derin devlet mi yaptı?
Derin devlet abi gözümü... Ben bunları konuştum, bir röportaj daha verdim. Abi derin devlet geldi. Çok kötü şeyler oldu.
Nasıl yani?
Abi görmüyor musun şu göze bak ya.
Ne oldu gözüne?
Abi görmüyorum daha ne yapayım ben sana?
Tamam görüyorum, ne oldu diyorum işte, soruyorum ne oldu?
Abi derin devlet diyorum bak.
Gözünü mü çıkardılar?
Abi. Abi görüşürüz.
Hoşça kal. Sana soralım kardeş.
Buyur abi.
Asgari ücrete biliyorsun artış yapılmadı.
Evet abi. Evet abi.
Özgür Özel CHP Genel Başkanı demiş ki, iktidara seslenmiş.
Evet. Evet abi.
Asgari ücrete ya zam yaparsınız ya da biz söke söke alırız demiş.
Zam mı?
İktidara tepki göstermiş.
Abi zam olmaz ya. Neyin zamını yapacağız abi asgari ücrete? Asgari ücret adam gidiyor diyor. Adam kaç para şu an asgari ücret? 17 bin lira değil mi? 17 bin lira. Evin kirası ne kadar abi? 15 bin lira şu an ev kirası. 15 bin liradan başlıyor.
Evet.
E adam nasıl geçimini yapacak?
İşte ben de, sen anlamadın herhalde soruyor. Asgari ücretli aldığı maaşla geçinemiyor ya. İşte bir Özgür Özel de şunu söylüyor.
Geçinemiyor abi. Evet.
Asgari ücrete artış yapın diyor. Zam yapın diyor.
Abi asgari ücret zam yaparsa ekmeğe zam yapacak. Ona zam.
Ha sen onu demek istiyorsun.
Ha ona zam yapacak. E yine aynı şey olacak.
Gene geçinemiyor zaten asgari ücretli.
E işte.
Şimdi de geçinemiyor.
Tabii.
E ne olacak o zaman?
Abi asgari ücret kalkacak abi. Asgari ücret diye bir şey kalmayacak.
Ne olacak?
Kalkacak abi.
Ya kalkınca ne olacak? Ne yapacak? Nasıl geçinecek insanlar?
Abi kalkınca herkes
Ne asgari ücret olmasın mı? Anlamadım yani.
Ne
olmasın abi.
Ha,
olsun peki?
Ha.
millet nasıl
Ne olsun? Ne
Ha?
geçinsin?
yapsın o zaman?
Bedava mı? Beleşe mi çalışsın?
Ne yapsın yani?
Abi millet gitsin kendi çalışsın abi.
Nerede çalışsın?
Her yerde abi. Ben şu an 35 bin lira maaş alıyorum abi. 36 bin lira maaş alıyorum.
Sen asgari ücretin ne anlama geldiğini biliyor musun? Ne demek?
Biliyorum abi. Yani millete vatandaşa hizmet falandır.
En düşük maaş demek.
Bir dakika Bilal.
En düşük maaş demek.
Tamam en
Asgari ücretin ne olduğunu bilmiyor çocuk ya.
Ama en düşük maaş demek bir anlamda o oluyor yani.
abi en düşük maaş o demek tamam da şimdi
Yani herkes kendisini, kendi işini nasıl yapsın?
tabii.
Nerede yapsın mesela?
Tabii abi mesela önceden abi eskiden. Eskiden asgari ücret var mıydı abi senin zamanında?
Vardı, olmaz olur mu ya?
Senin zamanında.
Vardı.
Yoktu abi.
Vardı, vardı.
Sen asgari ücretin ne olduğunu biliyor musun? Ne demek?
Biliyorum abi. Onu tam ne biliyorum ama ne demek?